İsyankar 42, İnfazcı 42 ve ben hayatta mecalsiz. Sene 2015.
Ölümlere kafa tuttum, sensiz dünya haram olsun. Gözlerinden yaşlar aksın, dön artık yarim, dön artık yarim, dayanamıyorum yarim.
Ah! Tam 18 yıl dinle kardeşim, yüzümde gülmedi mecalsiz başım.
Gözümde kanlar dinmez ağlarım, doğdum ama ben hiç yaşayamadım.
Kapkara günler, geceler zindan, bezdim bıktım ben bu hayattan.
Pranga yemişim ayaklarımdan, kalmadı mecalim, üzülme be anam.
Ah kötü kader de hep beni buldu, anam ağlar, dertler beni sordu.
Kalender günde gözler doldu, ekmek yemediğim günlerim oldu.
Çirkin iftiralar hep beni buluyor, bu hayat gerçekten beni yoruyor.
Fakir diye sırtımdan vuruyor, dostlarım diyor sana neler oluyor.
Saat 4:30 gözler kan gibi, bendeki dertler bir hançer gibi.
Azrail bugün de gelmez gibi, bu hayat benim yüzüme gülmez gibi.
Bekledim Azrail gelmeyecek, bu kader benim yüzüme gülmeyecek.
Bu kalpte sevdi, yar gelmeyecek, o sevmediğini bile bile sevecek.
Bas çek kardeşim ölsün geçsin, kafa güzel olsun, dertler bitsin.
Konya'da gelsin beni anlatsın, anlatsın yarimi ağlatsın.
Şimdi sevgilim bak iyi dinle, yanındaki sevgilinle dinle.
Seni benim kadar o nasıl sevdi, senin uğruna canını verir mi?
Ama sen bana söz vermiştin, ölsek bile ayrılmam derdin.
Sen bana seni seviyorum demiştin, şimdi ne oldu, neden değiştin?
Tek bir sözünle aklımı aldın, sevmiyorum dedin ve ben yandım.
Tripte hayalde yine sen varsın, yeter be Azrail canım assın.
Yeter be Azrail canım alsın. Tripte hayalde yine sen varsın. Yeter be Azrail canım alsın.
Ölümlere kafa tuttum, sensiz dünya haram olsun. Gözlerinden yaşlar aksın, dön artık yarim, dön artık yarim, dayanamıyorum yarim.